Tiroid bezinin fazla hormon üretmesiyle ortaya çıkan ve vücudun birçok organını etkileyen hipertiroidi hastalığı ciddi risk oluşturuyor. Kadınları daha fazla etkileyen bu hastalık göze ve kalbe vuruyor. Peki hipertiroidi hastalığına karşı ne yapılmalı? Haberimizde izleyelim.
Gözde iltihaba, kalpte ritim bozukluğuna neden oluyor. Depresyon, kaygı bozukluğunu tetikliyor. Tüm bunlara tiroid bezi hastalıkları neden oluyor ve en çok da kadınlarda görülüyor.
Ateş basması gibi semptomlar, çarpıntı gibi semptomlar, kalp ritim bozukluğu gibi semptomlar görülebiliyor. Bunun yanı sıra iştahın normal olmasına rağmen kilo kaybetme, ayrıca bağırsak hareketlerinde artma, ishal gibi şikayetler hastalarda görülebiliyor.
İnsan vücudunu tehdit eden hastalıkların bazıları cinsiyet ve yaş grubuna göre daha belirgin ve yıkıcı etkilere sebep oluyor. Tiroid bezinin fazla hormon üretmesiyle ortaya çıkan hipertiroidi de kadınlar için gizli tehditlerden biri ve tedavi edilmediği takdirde ciddi sağlık sorunlarına neden oluyor.
Bunun yanı sıra çok aşırı kilo kaybı oluşabiliyor. Hastalarda ciddi uyku problemleri, depresyon, anksiyete gelişebiliyor.
Tiroid bezi hastalıklarında ilk olarak ilaç tedavisi uygulanıyor. Hastalık ilerlediyse cerrahi müdahale ediliyor. Uzmanlar yılda bir kez kontrol öneriyor.
Tedavi edilmezse bu hastalarda kalp ritim bozuklukları ciddi derecelere ulaşabiliyor. Bu ritim bozuklukları hastanın günlük hayatını çok fazla etkiliyorlar.